Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amerika'da tahsil gören iki tane Müslüman delikanlı çok samimi oldukları bir İngiliz arkadaşlarının nasıl Müslüman olduğunu anlatıyorlar. Diyorlar ki biz aslen Arap olduğumuzdan kendi aramızda daha çok kendi lisanımızla Arapça konuşuyoruz. Fakat bu İngiliz arkadaş yanımıza ne zaman gelecek olsa hemen lisanı Arapçadan İngilizceye çeviriyoruz. Bu defalarca böyle tekrar edince bir gün bu İngiliz arkadaşımız merak edip bize sordu. Dedi ki neden böyle yapıyorsunuz? Neden lisanınızı hemen ben gelince Arapçadan İngilizceye çeviriyorsunuz? Süratle yapıyorsunuz bunu. Dedi ki bizim peygamberimizin bir sözü var. O buyurur ki اِذَا كُنْتُمْ ثَلَاثَةً فَلَا يَتَنَاجَ اِثْنَانِ دُونَ الْآخَرِ. Eğer bir yerde üç kişiyseniz iki kişi bir tarafa çekilip kendi arasında konuşup da üçüncüyü yalnız bırakmasın. Biz Arapça konuşuyoruz, sen anlamıyorsun, orada yalnız kalıyorsun. Biz de peygamberimizin bu sözünü, bu talimatını yerine getirmiş olalım diye böyle yapıyoruz dedik. Bundan sonra bunu duyan bu İngiliz delikanlı da Efendimiz'e karşı aleyhissalatü vesselama bir alaka oluşmaya başladı. Kitaplar istedi, kitaplar verdik. Yaklaşık üç aylık bir okumanın neticesinde elhamdülillah Müslüman oldu. Bir sünneti ihya etmenin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir talimatını yerine getirmenin neticesi. Bir yüreği daha İslam'a kazandırmış oluyorsunuz. İşte sünnete ittiba bu derece önemli aslında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini okumaktan daha kıymetli olan belki de bir sünnetini daha hayata taşımak, bir hadisini daha hayatımıza tatbik edebilmek. Dışarıda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayı bekleyen milyonlarca insan var. Belki götürüp anlatamıyoruz ya da anlatsanız belki dinlemeyecekler. Fakat eğer biz onun sünnetini kendi hayatımıza taşıyabilir, onun örnekliğini kendi hayatımızda gösterebilirsek, inanın o hayat birçok insanı kendisine çekecektir Allah'ın inayetiyle.